Merhaba canlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Livik'teyiz dostlar modda. Hemen şöyle şuraya doğru iniş yaptık. Daha vermedi. Şuradan AUK çektik bir tane. Güzel. Nirvan VPN direkt öldü. Tarafa doğru koş da vuram seni. Koşmadı. Bölgede 9 kişi var. Ben o tarafa doğru gideyim. Ha, güzel. M4 buldum. Çok güzel. Berlin. Bu herkesi burada. Bas abi. Şunu al abi. 10 mermisi varmış la. Şuna bak. Burada neler olmuş böyle. At abi. UMP mermisi bulamadık, iyi mi? Ne yapacağız? Şunu bir kullanalım. İçeri doğru oynayacağız. 45 saniyesi kalmış. Şunu da basalım. Hı hı. Çok güzel. Kaldı 2 kişi. Tamamdır. Şunu da kullan abi. Bunun 2 kişi var. Neredeler belli değil. Yatıyorlar tamamen. Çok güzel. O gitti. 6 kilo oldu. 19 kişi hayatta. Şu canı alıp buradan gitmem lazım abi. Bunu beklersek evin yolunu bulamayacağız. Adam saklanıyor burada ya. Yürü abi.
Kadın işte. 400 lira aldı ya. Toplasan 200 lira her yerde.
Ne iş yaptı ki?
Evet, 400 lira diyor. Ne 400 lirası dedim ya.
Son 12 kişi kaldı. Değil dostlar. Hemen hızlıca gidip bir şeyler yapmamız lazım. Bölgeyi temizledik sayılır. Bir kişi vardı en son. O da abi çıkmadı. Bu kadar deneme yaptık. Alan ne tarafta ya? Alan bu tarafta herhalde. Gezelim bakalım.
O ne lan? O ne? Lan lan lan. Lan lan. Allah'ım. Bunu bas abi. Orada da bir kill kaçırdık ha. Devam. Gördüm adamları. Hepsi açıktan geliyor. Onun bir de arkadaşı vardı. Bana mı sıkıyor lan? Oğlum sprey atmayı unutmuşuz ha. O neydi? Bot. Uçan bir şey gördüm. Oo. Kaç canın var ya? Adama gelsen. Gördüm yine. 12 kalmış, 9 kill'deyiz. Uy. Son adam. Can bassak iyi olacak. Bunu da bas. Ondan sonra uluyup gezip o adam bulmamız lazım. 10 kill. 11 kişi. Gayet güzel getirdik oyunu buraya kadar dostlar. Buraya kadar videoyu izleyen canlar videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Ez abi. Adam ilk başta bir bulmamız lazım. 11 basıyor. Aha, evin içinde bir şey gördüm sanki. Aynen. Bot mu lan o? Bot be. Tüh. Ama saldırabiliyor muyuz ona ya? Bakayım. Koçuk.
Lan vurma. Lan. Saldıramıyoruz. Niye? Oğlum. Botçuya bak ya. Ölmüyormuş arkadaşlar. Kurtla falan sakın adama saldırmayın. Hemen hızlıca sonuçlara bakalım. 11 kill 1390 hasar, 14 kill'de hasar vermişiz canlar. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Cansınız. Şöyle atlayışımızı gerçekleştirdik arkadaşlar. Şu kapıya doğru gideceğim. Gelenler var. Böyle şurası iyi gibi ya. Şuraya inelim abi. Şurada içeride her türlü silah oluyor. Buraya gelen olmadı. Ha, yeni inenler var. Bunu da alalım. Ama bölge 5 diyor. Ha, adamı gördüm. Aha. Bu ne lan? Oradan bir kill çekebildik. Ne Thompson sevdasıdır ya. Adam üstü abi. Bunu da bas abi. Ya nasıl iniyorlar onu bilmiyorum ya. Bir çıkıyor adamlar. Ortaya doğru gidelim ya. Aa, dışarı çıktım lan yanlışlıkla. Neyse şuradan tekrar içeri girelim. İçeri ışınlandık. Bunu da aç abi. Bölge benim dışında 3 daha var. Sandık nerede abi? Aa, sandık daha açılmamış mı? Aynı yere yine geldim ya. Buraya doğru bir oynayalım. Bence herkes ağır pusuyor gibi geldi bana ya. Kas güç. M4. Sağ taraftan geliyor silah sesleri de. Nerede abi bu millet? Şunu bas. Duydum ses. Aha. Lan diyorum ses duydum. Kaçamasın. Bunu da alalım. Artık sönme. Kişi kaldı. Şuradan bir yerden sıkıyordu. Duyamıyorum hiç sesini. Bölge yine 3 oldu. Aha. Nereden sıkıyor ya? Vallahi göremiyorum ya. Abi nerede bu adam? Bir tane bomba deneyeceğim ya. Aha. Abi adam nereden sıkıyor ben göremiyorum. Vallahi göremiyorum ya. Aha. Yemin ediyorum karambol attım ha. Çok iyi gidiyoruz lan. Gerizekalının çıktığı yere bak ya.
Heh. Şimdi şu ortadaki loot'u bulmamız lazım. Şurada. Can aldık. Bir 90'ı da alabilir miyiz? Tamamdır abi. Ha, bölge 1 diyor. Şu adam herhalde. Güzel. Bölgeyi temizledik ha. Helal lan Rego. <laughs> Çok gelen olmadı ya. Güzel güzel. Buradan hemen gitmemiz lazım abi. Adama dönüşüp gidelim bence. Bir tane şöyle buz basalım. Hızlıca gidelim abi. Canlanmamızın 5 dakikası var. Çekebildiğimiz kadar kill çekmemiz lazım. Bizim araca ihtiyacımız var. Aracımız yok mu ya? 35 kişi kaldı. 4 killimiz var. Gayet iyi gidiyoruz. Başarılı. Acaba şu kaldırmada falan adam var mıdır ki? Ha, buggy gördüm. Buggy'ye doğru gidelim abi. Oo. Yeni buggy'mizi de görmüş olduk. Bunu ilerleyen seviyelerde materyallerini biriktirip yükseltebilirim dostlar. Bakalım. Evet. Ya oğlum. Evet. Buggy'cik. Sakin ol. İlk bir şu toplanma alanına bakacağım. Adam var mı diye. Toplanma alanı diyorum hep oraya ya. Moda. Ha, bir şey gördüm lan sanki. Ya taşmış la. Adam gördüm sandım valla. Burada araç durmuş. Ama hiç ses falan yok abi. Direkt devam edelim. Burada bu adam bulana kadar bizim süre dolar. 2 dakika 44 saniye kalmış. Buralarda falan bir sürü adam öldürmüşler. Oradan geç çıktık ya. Oyun bir tık kastı. Buralar falan mı dolu ki acaba? 2 dakikamız var. Aha. Şey dolu. Geldim ya buraya. Dolu. Ay, canımın içinden geçti adam. Ananı avradını ya. Arkadan sıktılar diye direkt oynadım. Canımı da basamadım. Tüh. Beleş öldük ya. Nereye gidelim? Aa, bitti alanda. Bence buralarda adam vardır. Nereye gideceğiz ki? Burası zaten mod. Abi gidecek yer yok. Şuraya doğru gidebiliriz belki ya. Bedava öldük ya. 22 kişi hayatta. Buraya kadar videoyu izleyen dostlar videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Zilleri tüm yaparsanız da çok sevinirim. Şuraya inelim ya. Şuradan kaç silah alırız. Oradan bakarız. Buralarda temiz gibi duruyor.
Burada buggy var. Ay girilmiş buralara. Acaba bot mu girdi ki? Ölsek bile tekrar kurt olabiliyoruz ya. O güzel. Alanda verdi bu arada. Oo. Çok sıkıntılı alana. Buggy'ye doğru gideceğiz mecbur abi. Burada dönüşelim. Elimizi garantiye alalım bence. Yine abi. Şöyle bir gidelim bakalım. Şu evlere de bakalım ya. Daha alanın gelmesine var. Kitimiz bir tane var. O sıkıntı. Şöyle gideceğiz yavaş yavaş abi. Önce buraya bir kafa atalım abi. Buralara falan da girilmiş ha. Alanda geliyor. Bunlar bizi alana falan sokmaz abi. Çok geç kaldık buraya. Oo, oyun çöktü bu arada. Taş geldi. Oy iki baygın. Oy. Çok güzel 1v3. Çok iyi oldu ya bu. Burada son anda ikisini baymamız iyi oldu. Oh oh oh, lootlara bak. M4 oy oy oy, lootlara bak. Bunu da ver abi. Bunu at. Tamam. Bayağı iyi olduk. Yara bandını basalım. Sonra bence ay köprüye bak. Son 8 kişi. Oyun bizi bitirecek ha. Güzel geldik buraya kadar. Alanın gelmesine de 40 saniye. Aracımızı şuraya bir alalım abi. Acaba şu tepede falan alan var mı ki? Bunu da bas. Yavaş yavaş gideceğiz mecburen. Anana avradını. Adam görüyor beni ya. Bunu bas. Nasıl yapacağız? Bir de alan dışıyız. Yürü abi. Hadi. Öleceğiz ha. Tırmanamadık da. Burada da alanda değiliz. Atladı. Hadi ya. Burada dönüşüp gideceğiz abi ileri doğru. Yürü abi. Mecbur gideceğiz. Benim var ya. Yürü lan.
Buraya geçtik abi. Bunlar geliyor. Gel abi gel. Uy, ikisi de gitti. Çok iyi. Son 4. Önlerine geçtik. Güzel taktik yaptık. <laughs> 9 kill. Bunları at abi. Bunu bas. Akıllı oynamamız lazım. Kurt fena değil ha. Kurt iş yapıyor arkadaşlar. Ben kurtu beğendim. Alan geliyor. Şu tarafa doğru bir geçelim abi. Buralarda araç falan yanmış. Bakalım alan nereye verecek? Alan iyice küçüldü ya. Aha. Alan yine bizde. Çok iyi. 14. 1v4 mü kaldık ki acaba? Oğlum çok heyecanlı maç oldu abi. Bence çok güzel maç oldu dostlar. Aha geliyorlar. 1v4 kaldıysak win zor. Soldan bir kişi gördüm. Bir de orada bir kişi gördüm. Moli seçili olsun. Kimseyi de göremiyorum ha. Birbirini vuran da yok abi. Biz var ya zor alacağız bunu. Bence 1v4 kaldık. Aha. Sıktı. Rakip mi lan bunlar yoksa? Aha. Bu ne lan? Onun çıktığı yere bak. Güzel. Birini baydık. Çekiyor lan. Çekti lan kilimizi. Tüh. Bu hiç iyi olmadı ya. Ya adam var ya bilerek ona verdi ya resmen. Aha. Var ya. Canları yok ha. Vallahi canları yok. Ve geçeceğim abi. 13. Birini çektim. Al abi. Madem bombayla oynamayı seviyorsunuz. Alanın gelmesine de çok az kaldı. Aha.
Bir gitti. Güzel. İşte bu be. Oyun sonu güzel 1v4'le. Bitirdik. 1v4 müydü? 1v3 müydü? Bir orada aldık. Bir orada, bir orada. 1v3. Son adamı da çaldırdık. Ha. O çok güzel maçtı ya. Hemen hızlıca sonuçlara bakalım dostlar. Dostlar 12 kill 2000 hasar vermişiz. 20 kill hasar vermişiz. Gayet güzel maçtı bence. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın.